Olduğu gibi ülkemizde de her şehirde, her ilçede, illerde kutlandı. Ve burada tabii ki 1 Mayıs emekçi, helal kazanç peşinde koşan, alnının terini yemeye çalışan emekçi kardeşlerimizin 1 Mayıs işçi bayramını, emekçi bayramını kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. 1 Mayıs deyince ne anlıyoruz? 1 Mayıs. Şimdi iki türlü 1 Mayıs'ı değerlendirmek lazım. Dün 1 Mayıs'ı sahada 1 Mayıs kutlayanları baktım. Bir de daha bir gün önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın masasında 1 Mayıs'ı kutlayan sendika patronlarına baktım. Şimdi bu ikisinin arasındaki görüntülere baktığınız zaman sarayda kutlanan 1 Mayıs toplantısında sendika patronları Sayın Cumhurbaşkanı'na bir dizi övgüler sunarak hatta varlıklarını ona borçlu olduklarını ve bu bütün işçilerin kendisine, Sayın Cumhurbaşkanı'na minnet duyduklarını, kazanımlarının tamamını 23 yıllık Sayın Cumhurbaşkanı'nın yönetmiş olduğu hükümetlere borçlu olduklarını ifade ederek bir toplantı gerçekleştirdiler. Sarayda Sayın Cumhurbaşkanı'nın huzurunda, tabii Sayın Cumhurbaşkanı da büyük bir vakar ve sükunet içinde sendika patronlarını dinledi. Onların açıklamalarını, övgülerine karşı böyle izledi. Hepsine baktı, baktı, baktı. Salondaki toplantı bitti saraydaki. Aynı arkadaşlar bir gün sonra Türkiye'nin çeşitli illeri, Ankara ve İstanbul, İzmir, Antalya, Bursa, Adana, işte büyük şehirler hariç, işte büyük şehirler dahil bütün illerde kendi sendikalarının organize etmiş olduğu işçi bayramı törenleri vardı. Kutlama törenlerini. Orada bir baktım aynı kişiler Sayın Cumhurbaşkanı'nın huzurunda bugünkü işçi haklarının, kazanımlarının büyük bir çoğunluğunu Sayın Cumhurbaşkanı'na borçlu olduğunu ifade eden adamlar meydanda, otobüsün üstünde, işte kürsüde konuşmalarını dinleyince dedim ki bunlar, bu tipler mahkeme, karakolda doğru söyleyip mahkemede şaşıran adamlara dönmüşler. Bunların şeyi bu, bendeki özeti bu. Ya insan bir utanır utanır. O işçilerin yüzüne baka baka, o işçilerin bütün duygularını sömürerek yıllardan bu yana o koltukları işgal ediyorsunuz. İşgal ettiğiniz koltukları o işçilere borçlu olduğunuzdan dolayı işçilerin önündeki konuşmanızla o koltuklarda rahat yaşamayı sürmek için de saraydaki yapmış olduğunuz, Cumhurbaşkanı'nın huzurunda yapmış olduğunuz konuşmalar sizin kişisel ikballerinizi kurtarmanın dışında bir özet içermiyor.
Ne işverene bir mesajınız var, ne işçiye bir mesajınız var. Körler, sağırlar birbirini ağırlar. Karakolda doğru söylerler, mahkemede şaşarlar. Bunlardan ne işçi temsilcisi olur, ne sendika temsilcisi olur. Ahlaksızlık bu ya! Bunun adı ahlaksızlık! Bunun adı ahlaksızlık, ikiyüzlülük! Koca koca adamlarsınız. 20'şer 30'ar yıldır o koltukları işgal ediyorsunuz. Hiç utanma yok mu sizde ya? O insanların gözünün önünde, televizyoncuların, basının gözünün önünde söylediklerinizi biz kulağımızda çınladı dün meydanlardaki konuşmalarınızı dinleyince. Nasıl bir tutarsızlıktır, nasıl bir mevki makam hırsıdır ki oralara yapışmışsınız, kalkmıyorsunuz. Bir taraftan da işçi haklarının savunuculuğunu yapıyorsunuz. Yazıklar olsun size. İşte ondan sonra bütün hatalar, bütün olumsuzlukları yaşayan bu millet, yaşadığımız sıkıntıları bunun gibi, bunlar gibi, buna benzer yöneticilerin yüzünden yaşıyoruz arkadaşlar. 86 milyon bundan yaşıyoruz. Şu anda geçinemiyor o meydandaki sendikacıları alkışlayan, oradaki topluluğu oluşturan, o kalabalıkları oluşturan insanlar kendi hak ve hukuklarının adalet arayışı içerisinde oraya iniyorlar. Ama o insanlar 22.104 lirayla geçinmeye çalışıyorlar. 14.469 lirayla geçinmeye çalışıyorlar. Dar gelirli, zor koşullarda, sosyal güvenliği bile olmayan, istikbal arayışından vazgeçmiş, gününü kurtarmaya çalışan insanların duygularıyla oynuyorlar. Padişahım çok yaşa, padişahım sen var ol nidalarıyla sürdürmeye devam ediyorlar. Bugün ekonomi, 1 Mayısçıları, 1 Mayıs'ta meydanları dolduranlar, geçinemiyoruz diyenler, değerli basın mensupları, geçinemeyen insanlar oradaydı. Bir yığın insan tenceresini kaynatamadığı için oradaydı. Bugün Türk İş verilerine göre bakıyorum. Bizim Türk İş verilerine göre yapılan kendi yaptıkları açıklamalara göre 2025 yılı Nisan ayında yapılan açlık ve yoksulluk sınırı tespiti nereden nereye gelmiş? Buradan 24.035 lira olmuş açlık sınırı, yoksulluk sınırı da 80 bin liraya dayanmış. 79 bin lira civarında olmuş. Hepimizin, toplumun tamamının ellerinin arasına başını alıp düşünmemiz gereken bir olaydır. 78 bin lira Yoksulluk sınırı demek. İşte burada ben dahil hepimiz yoksulluk sınırının içinde yaşıyoruz. İşte buradaki basın mensubu kardeşlerim, işte benim parti yönetimindeki arkadaşlarım ve ben de dahil olmak üzere asla aylık gelirimiz 80 bin lirayı bulmayan insanlar bu odadayız. İşte buraya baktığınız zaman Türkiye'nin halini görebilirsiniz. Toplumun %70'ine yakın kesimi yoksulluk sınırının altında yaşıyor değerli basın mensupları. Hiç kimse kusura bakmasın. Burası parti devleti değil. Her seferinde söylüyorum, alınıyorlar. Kimi eleştireceğiz? Ben anlamadım. Fasulyeyi mi eleştirelim? Niye senin fiyatın artıyor diye. Eti mi eleştirelim? Ya sen niye fiyatını böyle tutarsızlaştırdın? Biz bugün bir dana kıyma yiyemeyecek miyiz arkadaş? İşte bundan 3 sene önce 44 liraydım. Bugün niye 600 lira oldun diye kıymayı mı eleştirelim? Kimi eleştirelim? Kimi eleştirelim? Sütü mü eleştirelim mesela? Doğal beslenme gıdalarımız. Peyniri mi eleştirelim mesela? Tabii ki siyasi iktidarı eleştireceğiz. Yönetemiyorlar. Yönetemiyorlar. Türkçe anlatıyoruz. Yönetemiyorlar. Yönetemedikçe de toplum arasında sosyal adaletsizliğin çıtası açıldıkça açılıyor değerli basın mensupları. Açıldıkça açılıyor. Bunun kapanma şansı mümkün değildir. Kapatamazlar. Türkiye çünkü içeriden ve dışarıdan durmadan sömürülüyor. Ve Türkiye'nin bütün öz kaynaklarından toplanan vergiler Türkiye'de belli başlı 3-5 müteahhite karşılığı yap, işlet, devret projeleriyle peşkeş çekilmiş durumda. Bu projelere adeta hortum gibi bağlanmış Türkiye'nin bütçesi o projelere gidiyor. Yani bugün gidiyorsunuz efendim bilmem Osman Gazi Köprüsü'nden geçtik. İşte bizim en büyük gelirimiz oraya gidiyor. Efendim 3. Marmara bilmem nereden geçtik. En büyük gelirlerimiz oraya gidiyor. Türkiye'nin dünyanın en büyük havaalanını yaptık. İşte bizim hazinenin topladığı vergiler oraya akıyor. Hem de 30 yıl boyunca, 25 yıl boyunca yıllarca bu paralar oraya akacak. Yani bugün yaşadığımız yoksulluk, bugün yaşadığımız sıkıntı, bugün yaşamış olduğumuz bütün haksızlık ve adaletsizliklerin sebebi plansız, programsız bir şekilde hiç düşünmeden sadece yandaşa rant oluşturmak için Türk milletine dayatılan o projeler üzerinden devletimizin bütün gelirleri akıtılıyor. Millet de yoksullaştıkça yoksullaşıyoruz.
Şu anda neyle uğraşıyoruz? Perdenin önüne baktığınız zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluklar konuşuluyor değil mi? Ama gazın ayağı öyle değil. Gazın ayağı ne değerli basın mensupları? Kanal İstanbul'un bir an evvel harekete geçmesini sağlamaya çalışıyorlar. Dar gelirliler ev yapıyorlarmış. Vallahi billahi bu odadakiler hepimiz dar gelirliyiz. Oradan ev istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım'dan. Hemen bize oradan birer tane ev yazsınlar. Bizden daha iyi dar gelirli bulabilir misin? Hiç olmazsa kanal manzaralı bir evimiz olmuş olur. Değil mi? Ama nerede? Ev Türkiye'de satılıyor, İstanbul'da. Reklamı Arap ülkelerinde yapılıyor. İşte Türk milletine değil de başkalarına hizmet eden bir iktidarla yönetiliyoruz. Aslında yönetilemiyoruz, yönetemiyorlar ama yönetiyormuş gibi gözüküyorlar. Buradaki yancıları ne yapıyor? Buradaki yancıları da suya sabuna dokunmadan Türk milletinin ve Afyonkarahisar'ın gözünün içine bakarak hala daha tavşana bak oynuyorlar. Ne yapıyorlar değerli basın mensupları? Sağlık İl Müdürümüz var. Kendisini severim. Ama bir baktım ki geçtiğimiz 23 Nisan programına ben Afyonkarahisar İYİ Parti İl Başkanlığı olarak sağlık koordinatörümüzle birlikte katıldım programlara. Katıldığımız programlarda sağlık il koordinatörümüzün adı geçti. Ama arkadaş öyle bir rahatsız olmuş ki Sayın Müdür, kendine bağlı yöneticilere ve idarecilere hemen mesaj çekme ihtiyacı duymuş. Aman ha, bu herife dikkat edin. İYİ Parti Sağlık Koordinatörü atamış. Bu herife bilgi vermeyin, şunu yapmayın, bunu yapmayın. Bakın bu üslupla ben mesajı gördüm. Mesajı gönderdiği yerlerden bana mesajın görüntüleri geldi. Şimdi size soruyorum. Bir parti muhalefet partisi olarak kendi içimizde bir görevlendirme yapıyoruz. Ne sağlık müdürünün başına amir atıyoruz, ne müdür atıyoruz, ne bakan atıyoruz. İl başkanlığımızın sağlıkla ilgili sorunlarda bizim adımıza gidip partilerimizle ilgili, sağlık sıkıntılarıyla ilgili çözüm bulmak, bunlarla ilgili partimizi bilgilendirmek, vatandaşlarımıza yardımcı olsun, yardımcı olması açısından bir koordinatörümüz var. Ve bu koordinatörümüzün Allah bir, onların atadığı gibi mobilya ve kereste sektöründen birisi değil. Aynısını Adalet ve Kalkınma Partisi de atadı. Onlarınki mobilya ve kereste sektöründen bir arkadaşımız. Bizimki sağlık sektöründe 25 yıl hizmet etmiş, Afyon sağlık sektörünü avucunun içi gibi bilen bir arkadaşımız atadık.
Liyakatsa liyakat. Bilgi ise bilgi, tecrübe ise tecrübe. Korkmayın. Size ele verecek hiçbir şey de bize söylemiyor. Zaten hastane içerisinde, sağlık kurumları içerisinde gördüğü insanların %95'iyle arkadaş. Hepsiyle de samimiyeti var. Bir olumsuzluk varsa kasıtlı mı kasıtsız mı onu bilecek kadar tecrübesi var. Merak etmeyin. Niye bu adamdan korkup da sağa sola mesaj çekiyorsunuz? Ey sayın müdür, sana sesleniyorum. Seninle birlikte bütün kurumların müdürlerine sesleniyorum. Yahut siz niye bir muhalefet partisinin atamış olduğu kurumunuzla ilgili görevliden rahatsızlık duyuyorsunuz? Sağlık sektörünün sorunu mu bitti sayın müdür? Ben sana sıralayayım mı sorunları? Yapamadıklarını, görmediklerini, senin görmezlikten geldiklerini ben burada anlatayım mı sayın müdür? O mesajı sen çektiysen bunun hesabı sorulur. Sana o mesajı birileri çektirdiyse sakın yanlış anlama, onlarınkini de yanına koymam ben. Nasıl bir anlayıştır ya? Yazıklar olsun ya. Bir partinin atadığı bir yöneticiden bile rahatsızlık duyuyorsun ve kurum müdürüsün ya, oturduğun makamdan utan. Her partinin kendi içerisinde görevlendirmesi vardır. Yanındaki çalışanlara böyle bir mesaj çekmek kimin aklına geliyor? Taklacılığın bu kadarını da görmedi bu Afyonkarahisarlı. Hepiniz taklacı güvercin oldunuz, çıktınız başımıza. Benim adım Muhammed Mustafa Mısırlıoğlu. Oturduğum koltuktan güç almıyorum. Merak etmeyin, her yere elim kolum ulaşır benim. Aklınızı başınıza alın. Afyonkarahisarlı'ya sağlık alanında doğru hizmet sağlayın. Başka bir şey istemiyoruz sizden. Partilerin de atadığı adamlarla ilgili falan mesajlaşmanıza gerek yok. Varsa bir sıkıntınız bana söyleyin, gereğini yaparım. Onun için buradan sizi de sizinle birlikte diğer müdürleri de uyarmış olayım değerli basın mensupları. Şimdi <clears throat> geçtiğimiz günlerde basınımızla beraber koyun projesi dağıtım törenine katıldık. Şöyle planlamaya baktım, gerçekten proje iyi düşünülmüş. Bir şeyler üretimde desteklensin ve bir şeyler sağlansın, bir şeyler bu ülkede artırılsın diye planlanmış, iyi niyetle yola çıkılmış bir proje. Baktım şöyle gözlemledim. Baştan sona inceledim. Ama dağıtımda listeler elime bir ulaştı. Muhtara koyun veriyor.
Ya birkaç tanesi muhtar. Komisyon karar verdi. Komisyon neye göre karar verdi burada? 150 tane, 200 tane koyunu olan adama o yetmez şu 20, 19 koyunla bir koçu da al, bunu da bizden olsun demek neyin kafası? Bu proje neydi? Sayın İl Genel Meclisi Başkanımız, Sayın Valimiz, Sayın Tarım İl Müdürümüz, 19 koyun bir koç hiç koyunculuk yapmamış ama koyunculuğu teşvik etmek amacıyla bu mesleği icra edecek kişilere verilecekti. Ama siz muhtarlara, partililerinize bir baktım ki köyde 150-200 tane koyun olan adamlara vermişsiniz. Tespit ettiğim yerler var. İsim isim isterseniz de size söylerim. Ama bunu beni zorlamayın. Vatandaşla beni karşı karşıya getirmeyin. Onlar da bizim insanımız. Alsınlar. Ama bu koyunculuk teşviği 19 koyun bir koçun verileceği kişiler standartta belliydi ve bu adamların koyunculuğu baş teşvik etmek amacıyla verilmişti. Duyuyorum Denizli'de oturan bir arkadaşa koyun veriyorsunuz. Hayırdır? Adresi köyündeymiş. Ya bu nasıl bir kafadır? Yapmayın, etmeyin. Bu tüy bitmedik yetimin hakkıdır. Burada üretimi teşvik amaçlı kullanılan bir projedir. Ve bu proje aslına uygun yapılırsa önümüzdeki yıl bu koyun 2 katı olur. 2 yıl içinde 3 katına çıkar. Ama bunu bir kendi yandaşlarımıza, partililerimize, eş dost akraba gönüllemeye getirdiyseniz bu hiç olur gider. Seneye bu 3000 koyundan 300 koyun bulamazsınız. Onun için kendinize dikkat edin. Bu tür projeleri yaparken de elinizi vicdanınıza koyun ve bir daha kendinizi bırakın. Partili partisiz diye insanları ayırt etmeyin. Bu milletin bu işi yapabileceğine inandığınız her kesiminden vatandaşımızı teşvik edin ki büyük devletin vatandaşı olmanın gururunu yaşatın. O yüzden koyun projenizi de yakından takip edeceğiz. Alanların listesi elimizde. Seneye göreceğiz bakalım hangisinin çiftliğinde kaç koyun kalmış. Onu da beraber sizinle beraber takip edeceğiz. Değerli basın mensupları, Cirit Kayalığı'nın orada 2022 yılında 11. ayın 24'ünde bir temel atıldı. 110 milyon 444 bin lira bedelle Millet Parkı ve müştemilatıyla ilgili bir temel atıldı. Temel olduğu yerde bu tabeladan başka bir şey kalmadı. Bitirme tarihi de 27.09.2023 günü. Bakarsanız orada tabelada bitirme tarihi de yazıyor. Yani bunlar hayali değil. Görsel de şu anda gidip yerinde de görebilirsiniz. Buradan sessiz sedasız 2023 yılının 9. ayın 27'sinde açılacak Millet Kafe. Bugün geldik 2025'in 5. ayındayız. 2 ay sonra, 3 ay, 4 ay sonra tam 3 yıl projenin üstünden geçmiş olacak. 2 yıl bitmiş olacak teslim edilme süresinin üstünden. Şimdi hala daha burada bir şey yok. Ben bir şey söyleyeyim size. Afyon'dan bu tarihte 19 tane falan buna benzer TOKİ, okul, ıvır zıvır temelleri atıldı. Alelacele seçime yetişsin diye. Bu projelerin çoğu sessiz sedasız Afyon'dan iptal edilerek şeyden çıkarıldı. Programdan çıkarıldı. Şimdi bu onlardan bir tanesi. Ama bunu Afyon'a dev yatırımlar yapan, milletimizi dinliyoruz diyen iktidarcılar bu tür projeyi acaba görmüyorlar mı? Bir tribün falan yollayalım onlara. Bu proje görünmeyecek bir yerde değil. Afyon'un en gözbebeği yeri Millet Parkı yapacağız diye işgal ettiniz ve orayı ona göre imar düzenlemesini yaptırdınız. Orası dev bir harabe olarak duruyor. Şimdi bunun hesabını sormak lazım. Siz de bunu yapmayanlara iktidar partisi olarak niye yapılmadığını sormanız ve takip etmeniz lazım. Bunu yapmıyorsunuz. Sizin yaptığınız ne? Köye gidiyorsunuz, vatandaşı dinliyorsunuz. Hazırlanmış standart, muhtarlığa toplanmış insanlar, <clears throat> vekillerle işleri var. Oğlunun kızının tayini var, ataması var, terfisi var. Onlardan oluşan ekibi topluyorsunuz. Orada kimse zaten sorumlu sormuyor. Biz vatandaşımızı dinledik, çayımızı kahvemizi içtik, hadi gidiyoruz. İşte Cumhurbaşkanımıza minnettarız, köylerimizde huzur yerinde, asayiş berkemal eyvallah diyorsunuz. Arkadaş, Afyonkarahisar'a hizmet etmek için 2023 yılında yeniden yetki istediniz. Yeniden istediğiniz yetkiyi bu millet size verdi. Bugün bunlarla ilgili en ufak bir çalışmanızı göremiyoruz. Ama maşallah sağla solla uğraşmaya kaldı mı, laf yetiştirmeye kaldı mı, kurumlar içerisinde muhalefet partili çalışan bir gariban güvenlikçi veya odacı birini buldunuz mu? Niye onun paylaşımını beğendin? Niye buna yorum yazdın diye adamla ilgili dünyasını zindan ediyorsunuz. Ama bunları yapamayanlara hiç iki sözünüz yok mu sizin? Kim yapacak bunları?
Herhalde siz iktidardasınız, işin başında siz varsınız. Bütün projeleri namus bildik, sizin de namusunuz. Buyurun bu projeyi niye bitirmediğinizi Afyonkarahisarlı'ya açıklayın. Bundan sonra da başka projeleri de size soracağım. Bu buradan sessiz sedasız götürülen projeleri sizlerin huzurunda onlara soracağım değerli basın mensupları. İşte <clears throat> siyaset hizmet yapma yarışıdır. Siyaset insanların birbirine iftira atma, küfür etme, çamur atma yarışı değildir. Siyaset ciddiyet gerektirir, sorumluluk gerektirir. Sorumlu bir siyasetçi olmanın gereği olarak da insanların toplumun bütün kesimlerine karşı söyledikleri her sözün arkasını takip etmeleri gerekir. Siyaseten söyleyip de 3 gün sonra unuttuğunuz zaman bu milletin hem geleceğini hem de gönlünü çalmış olursunuz. Çaldığınızda da ne duruma düşersiniz? Aldatan ve kandıran durumuna düşersiniz. Aldata, kandıra milleti bıkmadınız. Durmadan aldatıyorsunuz, kandırıyorsunuz. Durmadan terörle ilgili millete terörsüz Türkiye naralar atıyorsunuz. Ama terörsüz Türkiye'nin hayal olduğunu kendiniz de görüyorsunuz. Muhataplarınız çıkıyor, televizyon televizyon açıklamalar yapıyor. Bunlara hepiniz bir ağızdan sessizlik ve sükut içerisinde terörsüz Türkiye'yi siz istemiyor musunuz diyorsunuz. Terörsüz Türkiye'yi biz sonuna kadar istiyoruz. Sizin istediğiniz tarzda istemiyoruz. Terörle müzakere değil mücadele olur diyoruz. Eline silah alan hiçbir kimseyle oturup da barış konuşulmaz. Oturup da memleket meselesi konuşulmaz. Oturup da onu insan yerine koyarak bu ülkenin huzuru konuşulmaz. Huzurumuzu zaten bozanlar huzurumuzu nasıl geri getirecekler bizim? Binlerce şehidimizin kanına eline bulaştırmış insanlarla neyi konuşacağız biz? Neyin pazarlığını edeceğiz? Bunlardan neyi dileneceğiz? Dileneceğimiz bir şey de yok. Bizim tek dileneceğimiz yer var. Önce Yüce Allah, sonra damarlarımızdaki asil kan da her türlü mücadeleyi verecek güce de kudrete de sahibiz. Allah'ın izniyle. Onun için Türk milletini tavşana bak diyerek bir sonraki seçim hazırlıklarınıza, yeni bir anayasa hayallerinize milletimizi topyekün kurban ediyorsunuz. Gözünüzü bile kırpmıyorsunuz. Milletimiz de bunu büyük bir vakar içinde izliyor. Bunu da bir yere not ediyor. İlk sandıkta ensenize yiyeceğiniz tokada şimdiden hazır olun. Şimdiden hazır olun, bu millet unutmaz. Çünkü milli ve manevi hassasiyetleri sizin öyle hamaset nutuklarınızla unutulacak bir şey değildir diyorum. Basın toplantımı burada sonlandırırken sorusu olan basın mensubumuz varsa cevaplamak isterim. Yoksa katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Buyur Sayın Bekir.
Bekir Turan Vural, Afyonşehir Gazetesi. İYİ Parti Dinar İlçe Başkanı Murat Ataş'ın ilçe başkanlığı makamındaki masa, sandalye ve koltukların eski Dinar Belediye Başkanları birisi tarafından alındığı iddiaları basında yer aldı. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Görüş ve düşünceleriniz nelerdir başkanım? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim canım. Şimdi valla ben <laughs> sosyal medyadan gördüm bu söylediğin şeyi. Şöyle söyleyeyim. Siyasetçiler işte bugün biz de basın toplantısı, basın açıklaması yaptık. Bazı kişilerin memnun olduğu sözleri söyledik. Bazı kimselerin duymak istemediği sözleri söyledik. Ama bunların tamamı sorumlu siyasetçi olmanın gereğidir. Yani burada eleştirdiğimiz kişiler düşmanımız değil, övdüğümüz kişiler de ortağımız veya kardeşimiz değil. Burası bizim hepimizin ortak yaşam alanlarındaki düzendeki sıkıntıları dile getiriyoruz. Ve muhatapları da bunu dikkate alsın, kendilerine çeki düzen versin diye yapıyoruz. İlçe başkanımızın yapmış olduğu bir açıklamaya oradaki bir yerel basın temsilcisi kardeşimiz kendince böyle bir şeyde bulunmuş sanırım, paylaşımda bulunmuş veya bulundurmuş. Ben de sizin gibi basın, sosyal medyadan gördüm. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir toplumda bu partiyi kurarken biz de yönetim kurulları olarak kurduk. Her birimiz kendi üzerimize düşeni, buraya bir ihtiyaç olan bir şeyi gücümüz nispetinde ortaklaşa alarak bu teşkilatı açtık. 2017 yılı 25 Ekim tarihinde. O günden bugüne 8 yıl geçmiş. 8 yıl öncesinden bu tarafa da durmadan bu partide bir şeyler yenileniyor, alınıyor, veriliyor, geçiyor. Birilerinin aldığı bir koltuğu o basın mensubu kardeşimize birileri söylemişse, o koltuk da ona çok lazımsa, ben ilçe başkanımıza buradan sesleniyorum. O koltuğu derhal o sahibinin aldım diyen kişiye elinde belgesi de varsa, mevcutsa göndersin, iade etsin. İYİ Parti teşkilatının onun vereceği koltukta bir şey yok mu? Burası sonuçta kamu hizmeti yapan bir kurum. Kamu hizmeti yapan bir kurum içerisinde bir dönem siyaset yapan insanlar olarak bugün burayı kurduğumuz kurucu ilçe başkanım, il başkanımız aramızda yok. Hakkın rahmetine kavuştu. Bir sürü emeği var. Bir sürü alın teri var. Şimdi bütün ilçelerimizde de böyle sistemi kurduk biz. Yani bunun içinde adam dün bizimle siyaset yaparken iyiydi, bugün ayrıldım. <clears throat> Yani al resimlerini ver resimlerini der gibi böyle bir siyaset anlayışı yok yani. Siyaseti ucuzlaştırmayalım. Arkadaş onu demek ki o basıncıya sızdırmış ki bu koltuğu ben aldım diye. O basıncı da bunu yazmış. Ben de buradan sesleniyorum ilçe başkanıma. Hemen derhal o koltuğun haricinde başka aldığı bir şey varsa o arkadaşın ya parasını iki katıyla iade etsin ya da malzemelerini göndersin, teslim etsin. Bu olay da burada kapansın diyorum. Çünkü biz eleştireceğiz. Sonuçta eleştirilerimizden memnun olan olacak, olmayan olacak. Eleştiri hakkında biz ilçe başkanının yaptığı eleştiriyi hazmedemeyen bir anlayışla verilen koltuğun veya alınan koltuğun hesabı yapılıyorsa o zaman O iş menfaattır, siyaset değildir, hizmet değildir. Başka sorusu olan var mı? Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.